Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine mega kutulara doyacağız arkadaşlar. Tamı tamına 23 tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Şimdi şuradaki nereye orayı gösterelim de. Şuradaki yapabildiğimizi yaptık işte şampiyonluk mücadelelerinden birazcık yıldız puanları elde ettik. Onlardan mega kutular açacak. Bir sürü hesabımız var arkadaşlar. 23 tane mega kutu açacağız. Yanımda Ömer, Enes ve Emre var. Onlarla birlikte açıyorum arkadaşlar bu kutuları. Şimdi bu hesabımızda neler varmış? İlk baş ona bakalım. Bu hesabımızda 13 tane karakter varmış.
Çok iyi olmasa da kötü.
Yani süper enderler duruyor da.
%30, yüzde hadi 40 olsun.
Çok şans var.
38,5'tan 40.
Şanssız olursa Süper Ender çıkar, şanslı olursa bir destansı çıkar diye düşünüyorum.
Bence hiçbir şey çıkmayacağını düşünüyorum.
Tamam, şunları hemen açalım bir.
Açalım.
Bir Süper Ender.
80.
80 çıkmaz.
Bunlardan çıkmadı. En azından megalardan çıkabilir. 23 tane mega kutu açacağız arkadaşlar.
Aynen onlardan şansı var megalar çıkar.
24.
Geliyor, geliyor karakter.
24! 2 tane mi? Ah be, 1.
Ah be, bir tane karakter geliyor.
Hadi.
Evet.
Oo!
Oo.
Tara!
Tara!
Gizemli.
Aa!
<laughs>
Gizemli çıkardık.
Evet.
<laughs> Gizemliyi çıkardık. Güzel. Birinci karakterimizi çıkardık. Gizemli. Tara.
Bir de Mega'da Süper Ender ver, coştur bizi.
Hadi be.
Vermez bir tane.
Hadi.
Adam mıdır be? Adam mıdır Süper Ender?
5.
5 vermedi.
Bak o büyük kutudan çıkmasa mega kutudan çıkabilirdi. Bundan 5 yazdı.
Aynen. Şimdi ikinci hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Şimdi burada da şöyle bir 15 tane karakterimiz var. Şöyle gösterelim.
Hiperi var.
İdeal.
Yani Penny'yi çıkartabilirsek bence çok güzel olur diye düşünüyorum.
Normal. Şükür.
Şöyle bir bakalım.
Ben şey istiyorum ya bu hesabı.
Ne?
Lu.
Lou istiyorum dedi.
Lu yakışır. Yakışır.
Mustafa bir tane şeyin takipçinin ismiydi.
Burada neler varmış? Oo, burada. Aynen, takipçinin adını açmıştım.
Mustafa'ya yakışır Lu ismine.
Şöyle bir açalım bakalım. Burada bir Penny'yi bulabilirsek en azından. İkinci karakter olarak.
48
Burada çıkmadı.
Gelecek inanıyorum.
Devam.
20
Şöyle devam edelim. 83.
Ya.
83 2 mega kutu.
Tamam. Şimdi burada iki tane mega kutu var ve oranlarımıza da bir bakalım şöyle bir.
2 mega kutu.
Abi 09.
Bence
Hadi bakayım.
Belki gizemli.
Lu gelmesini istiyorum.
Belki ya ver şu sen şeyi ver yeter. Süper Ender'i ver yeter.
5.
5.
5. Bunu da vermedi. Devam. 5.
5.
Aa, vermedi hiç.
300 altın verdi.
Ya inanmıyorum. Şimdi diğer hesaba doğru geçelim. Evet arkadaşlar, dünya hesabına geçtik. Şimdi burada da arkadaşlar 10.000 yıldız puanı var.
10.000 tane nasıl yaptın Tahsin abi?
Şöyle bir oranlara bir bakalım. Hatta şurada bir bakalım şöyle bir.
Oha.
26 tane karakterimiz var.
Yok artık.
Destansı çıkar mı Ömer?
Çıkar.
Pem.
Ya bir tane destansı çıksa iyi. 3 tane mega kutu açacağız.
Yani değilsin aslında.
Şöyle bir bakalım. Oranlarımız neymiş? 0.4 oranımız var.
Güzel.
Efsanevi çıkmaz zaten. Şuradaki YD'yi de kapatalım abi.
<laughs> Kapat.
<laughs> Burada böyle kalmış.
Kapatalım.
2 mega kutu.
İlk baş 1 mega kutumu açalım şöyle.
Şu an biri.
Açtık 5.
5.
Tamam, bunda bir şey yok. Tamam, devam. Şimdi 2 tane daha açacağız abi.
5.
5.
5.
Abi ver ya. Bir tane versen olmaz mı?
5 ya.
5 yeter ya.
Hayır ya, vermiyorsun ama ya.
Supercell gene yaramazlık peşinde, bize karakter vermiyor.
Ah, yanlışlıkla. <laughs> Evet, şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka hesabımıza geçtik. Brawler hesabımızdayız. Burada da şöyle bir karakterlerimize bir bakalım da.
2 1
Bir mega kutu değerinde.
Bir tane mega kutu açacağız. 30 tane karakterimiz var. Çok iyi.
tik tik
Oha.
Tik.
Oo, tek gizemliler.
tik su ses.
Oo, gizemliler. Gizemliler var burada.
Karakter çıkarsa çok iyi.
Ve şeyden Gale çıkarsa güzel olur. Gale ve Lou şu anda destansı oranda sanırım.
Aynen.
Devam edelim.
Hadi hadi.
Haydi bakalım.
6 yaz.
5. 5 yazmıyordu. Yazmıyordu bize. 23 tane kutu açıyoruz ama gelmiyor. Şimdi bir başka hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geçtik. Burada da 2000 yıldız puanımız birikmiş ve toplamda 24 tane karakterimiz var. Hangileri yokmuş bir bakalım. Yani destanslar daha duruyor. Bir tane verir herhalde.
Bir piper piper piper.
Bir bakalım, oranlara da bakalım da. Oranlara baktıktan sonra hemen açalım. Çıkar mı? Bir destansı 58 olmuş.
Çıkar.
Hadi be.
Hadi be.
5.
5.
Vermiyor.
Ulan Supercell.
Vermiyor. Sinirlendiriyor bizi.
Yaramazlık yapıyor ya.
Neyse. Şimdi diğer hesabımıza doğru geçelim. Evet arkadaşlar, gizemli ver hesabımıza geçtik. Burada da tamı tamına 1900 yıldız puanı var. Hemen kaç tane karakterimiz varmış bir de onuna bakalım. Oo, Crow falan var, güzel.
Tik de var.
Oo, Nani falan çıkmış en son bak bunda. Nani'yi çıkartmışız bunda.
Tiki de var.
Tiki de var. Tiki önemli tabii ki de. Burada destansı çıkartabilirsek, Pam ya da B'yi çıkartabilirsek çok iyi olur.
Lo.
Lou da olur. Lou'yu da severiz. <laughs> Şöyle bir oranlara bakalım.
Lu.
Ha, aksesuar da çıkabilir bunda.
0 1.
Aa, aksesuar geliyor.
Bir şey çıkmazsa aksesuar bekleriz.
Aksesuar versin bari o zaman.
Vermez bize, onu da vermez bu.
Haydi.
4 yazacak, 4.
Şimdi bekliyoruz.
4.
Evet arkadaşlar, internet sorununu çözdükten sonra şimdi <laughs> mega kutu zıplıyor. Bastık.
6!
6!
6 yazdı be.
6! 6 yazdırdık be.
Sonunda. Akıl olmaya başladı Supercell.
6 yazdırdık.
Basalım.
Ne geliyor?
Aksesuar.
Destansı.
Leon.
Destansı alabilir.
Hadi. Ah be, aksesuar verdi.
Aksesuar be. Byron 2 güzel.
Byron'un aksesuarını verdi.
Grip aşısı.
Güzel. Şimdi diğer hesabımıza geçelim.
Bir diğer hesabımıza.
Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Şu ana kadar bir tane karakter çıkardık. O da Tera'yı çıkarmıştık.
Aynen. Aynen.
Şimdi şöyle bir bakalım. 31 tane karakterimiz var. Bu hesabımız bayağı şanslı sanırım.
Of, baya baya.
Burada Nani'yi çıkartabilirsek mükemmel olacak hesap.
Nane çıkar mı?
Ya da Lou'yu çıkartabilirsek çok iyi olur. Destansı oranlarında ikisi de.
Low istiyorum ya, ben low istiyorum.
Şöyle bir oranlarımıza bakalım.
Low.
Aa, bunda aksesuar falan da var. Ve efsanevi oranı 0-1. Efsanevi çıkarsa çok efsane olur.
Efsanevi çıkarsa kendimi şuradan aşağı atacağım.
Aşağı atacağım dedi. 5 yazdı. <laughs>
Ama neden Supercell 5 yazıyorsun ki?
6'yı 5.
Evet, vermiyor. Vermiyor. Şimdi bir başka hesabımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Burada da şöyle bir bakalım. 28 tane savaşçımız var.
O Leon'u var.
Leon falan var yani. Ayık olsun.
Bak sen.
Lo var.
Leon var, sende var. 2 tane efsanevimiz var.
Tik. Tik var mı?
Ne?
Tik.
Tikimiz de var.
Tik var. Tik de var aynen.
Var.
Önemli olan tikti.
Var.
Adamımız tik.
Burada destansılardan bir sürü var çıkmayan. Ve 2300.
Bence bir Frank istiyoruz.
Yani Frank olsa çok tatlı olur aslında. Bir tane destansı çıkacak bence ama.
Amin.
Hadi bakayım.
Aksesuar da çıkabilir.
İnşallah.
Haydi 6 yazmanı bekliyoruz ama Supercell.
Bir 7 yaz, coştur bizi.
Supercell gel lütfen buraya.
Hadi hadi enerji enerji.
Buraya gel.
Ama enerji vermedik ki.
5. Aynen, enerji vermeden açtık, 5 yazdı. Şimdi diğer hesabımıza doğru geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik şimdi. Bu hesabımızda arkadaşlar 2100 yıldız puanı birikmiş ve şuradaki Brawl Pass'tekileri de açarız birazdan. Toplamda kaç karakteri var? 17 karakteri var tamı tamına ve Byron'u falan var.
Süper Ender. Süper Ender.
Burada tik yok Ömer.
Ay.
Tik. Aa, ama bu hesapta nasıl tik olmaz ya?
Süper Ender.
Tik yok.
Daha 1000 kupa mı ne değil?
Ya bu nasıl olabilir ya?
Yani yok. Bir tane karakter bekliyoruz.
Adam mısın?
Bak bir tane bir sürü şey açacağız şurada. Ödülleri şuradakileri de açacağız.
Sen bir tekten bir piper ver bakayım bize.
Haydi. Haydi ver.
Buna mega kutudan bir tane gizemli.
Ver artık ya, bunun tiki yok, tik çıksın.
O.
47.
Kutudan tik mi?
Vermedi. Tik yok.
Bak sen.
Tik yok.
Vermedi. Buradan vermedi ama şimdi bekliyoruz. Buralardan verir inşallah diye.
Mega kutudan gelecek.
Şöyle bir oranlarımıza bakalım.
9.
Yani çok
Ya.
Yok.
düşük yani, düşük yani. Bayağı düşük hem de. Devam.
5.
5. Abi vermiyor.
6 yazmasını bekliyorduk.
Bir tane gizemli verdi.
Ne bekliyorduk?
Şimdi diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar.
Artık
Evet arkadaşlar, şimdi bir başka hesabımıza geçtik. Burada 4192 mega kutu açacağız.
2 mega kutu.
Şurada da var. Kaç karakteri varmış?
Aa, bu Enes'in yan hesabı.
29.
O benim yan hesap bu.
29 tane karakter var.
İnşallah bir şey. Kro yıldız gücü çıksın ya, onu istiyorum ben.
Daha bilmiyorum da bakayım. Oo, Frank falan var. Daha çıkmayan destansılar falan da var.
Kro yıldız gücü çıksın.
Crow'un yıldız gücü çıkmasını istiyor Enes. Şöyle bir oranlarımıza bakalım kaçmış. İnşallah destansı bir şey çıkartırız Enes.
4.
Iy, yıldız gücü bekliyoruz.
Yok et hesabı yok et Enes.
Kron var oğlum, daha ne?
<laughs> Crow'un var diyordu. Devam. Büyük kutu 80.
Alex'ten.
Hadi bir yıldız gücü.
Çek.
Veriyor.
Aha, bir şey geliyor.
Veriyor.
Veriyor.
Bir şey geliyor.
Veriyor. Aa, yıldız.
Ah be, bekle.
Max.
Max'in yıldız gücü
<laughs>
En iyi sevdiğim, çok sevdiğim yıldız gücü geldi.
çıktı. <laughs> Crow.
Kendi kendine yıldız gücünü dolduruyor.
<laughs> Hadi. Abi iki tane aksesuar yıldız gücü falan çıkardık. Bir tane karakter çıkardık toplamda. 51.
51.
Hadi bundan da ver.
Ah be, vermedi.
Ya.
Şimdi
Şimdi mega.
Mega kutu.
iki tane mega kutu.
Hadi oradan bir Kron yıldız gücünü yapıştır Supercell.
Hadi. Bir yedimiz yok mu?
5.
5.
5.
156 altın verdi.
Çok az, çok az.
Çok az verdi.
Haddinden fazla az.
156 ne ya? Hadi güzel bir şey verecek ya, onun için hazırlıyor Supercell şu anda.
Aynen olabilir.
Haydi.
5.
5.
5. 380 verdi bunda da.
Yeter ama Supercell.
Ama 23 tane mega kutu <laughs> açıyoruz arkadaşlar.
Benim yan hesabım akıllı olacak.
Yok et hesabı.
Bir şey çıkmıyor. Şimdi ana hesabıma doğru geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ana hesabıma geçtik. İnşallah burada amberim yok sadece. Belle de zaten bu sezon alacağız onu da zaten. Bir amberim yok. Amberi çıkartabilirsek çok mutlu olurum. Taktik de deneyeceğim zaten bununla ilgili olarak da. İnşallah bir şey çıkar. Şöyle bir bakalım. Amberi istiyoruz. Yıldız güçleri falan, aksesuarlar falan var.
3 mega kutu.
3 mega.
Şöyle bir 3 mega kutu var.
<laughs> Kokusunu aldım.
Şimdi ben buradan arkadaşlar
Oo.
Maxi.
buraya ben ne yazalım ya?
Ben bir şey eğer
Lucas yazasım var ya.
Lucas.
Lucas böyle miydi acaba?
Lucas evet.
Lucas gir.
Lucas değil miydi acaba?
Yok, Lucas diye yazıyor. Alman da herhalde. <laughs> Bilmiyorum.
Lucas.
Bir yazarsa bir şey geliyor.
Şimdi bir yazarsa arkadaşlar bir şey gelecek yani.
Ne? 007 mi?
09 09
He.
Oo, bayağı iyi, bayağı iyi.
efsanevi oranı var. Haydi ya. Haydi. Haydi be.
Bir
1 1.
1.
geliyor.
Yıldız gücü de olabilir, aksesuar da olabilir ama biz Amber istiyoruz.
Amber da olabilir. Ah.
Ah be.
Ah be.
Gri başlısı geldi bak.
<laughs> Grip aşısı geldi yine.
<laughs>
İki oldu.
2 oldu grip aşısı.
2 oldu.
Bir tane daha savaş çıkmıştı.
Bu arada bakalım aksesuar hala varmış.
57 oldu.
Bakalım. Oha, aynen efsanevi oranı da artmış. Haydi bakalım. Bir şey çıkmadı.
Biraz be.
Hadi.
Bak be.
Ah be. Çıkmadı. Olsun. Karakter olmadı ama.
Şimdi benim hesabıma.
Şimdi Ömer'in hesabına doğru geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer'in hesabına geçtik. Burada bilmiyorum, çıkarsa çok güzel olur.
Bana çıkmaz.
41 tane karakteri var.
Kaç yazarsa çıkacak Ömer?
Ve efsanevi bekliyoruz. Yani inşallah çıkarsa efsanevi çıkacak.
Kaç yazarsa çıkacak?
3 yazarsa çıkacak.
3 yazarsa çıkıyor demek ha. Haydi bakalım, şöyle bir oranlarımıza falan da bakalım.
11.70.
11.71 efsanevi bir oranımız var.
Ama çıkmaz.
Şöyle bir bakalım. Buraya ne yazalım? Maxi.
Maxi.
Maxi'yi yazalım, Maxi. Maxi'yi destekliyoruz. Maxi kazansın diyoruz.
Hadi.
Haydi bakalım.
Hadi 3.
Hadi 3 yaz. 3 yaz bir. 3!
3.
Geliyor.
3 yazdı.
Ne çıkacak?
Abi ya.
Yıldız gücü falan var mı Ömer?
Var. Bir tane aksesuar var.
Yıldız gücü aksesuarı da bekliyoruz.
Bir tane aksesuar. Yok, sadece bir tane aksesuar var.
Haydi Maxi'yi yazdık.
Hadi bir efsanevi. Ah be.
Ah be!
Be.
Ah ah ah!
Tamam, şimdi yazarsa kesin karakter.
Çok iyi. En azından bir tane aksesuar çıkardık.
Şimdi yaz. Byron'la maxlandı. Bir, evet.
Byron maxlandı mı? 11.96.
Bir ya iki yazarsa çıkıyor.
2 yazarsa çıkıyor diyor Ömer. 2 tane mega kutu.
Bir.
1.
Hadi.
Ah be, Albay Raf ve jeton katlayıcı çıktı.
Kafayı yiyeceğim.
Ömer burada heyecanla bekliyor.
Bir ya.
1. Ah be, ah vermiyordu.
Oran kaç oldu?
Vermiyor. Bakalım oranına bakacağım. Oran efsane olmuştur ya. 11.96 hala aynı.
Oha.
Şimdi son hesabımız olan Golem'e geçeceğiz. O da kuzenim Emre'nin hesabı. Bakalım onda ne yapacağız.
Evet arkadaşlar, son hesabımıza geçtik. 23 mega kutunun 20'sini açtık. Şimdi son 3'e geldik arkadaşlar. Şu andaki hesabımızı gösterelim. 39 tane karakterimiz var. Şöyle göstereyim.
Ay.
Efsanevilerden 2 tane.
Lo'su yok.
Tara çıksın Tara.
Lo.
Lou'su yok, Lou yok. Ve Albay Raf, o da gizemli oranında. Gizemlilerden Tara'yı çıkartırsak da severim.
Tera çıkar ya.
İnşallah çıkar. Tara'yı bugün çıkarttık bir defa. Bir daha çıkartırsak çok güzel olur.
Bugün iki defa şeyde Byron'un aksesuarını çıkarttık.
Şöyle bir...
Bak.
Öyle mi?
Aynen.
Grip aşısı.
Şimdi şöyle bir bakalım, burada 12.98 oran var.
Grip.
Oo.
Çok bayağı iyi. Bende yok o kadar.
Wow,
Oo.
Bende yok o oran.
12.98 oran var. Buraya ne yazalım? Buraya ne yazalım?
Maxi.
Maxi'yi yazalım. Maxi'ye güveniyoruz abi. Maxi'yi yazdık. İnşallah çıkar. Şöyle bir bakalım. Yıldız gücü aksesuarlar bekliyoruz. Bir yazarsa karakter mi çıkıyor?
Evet, bir yazarsa karakter çık.
Bir yazarsa karakter çıkıyor arkadaşlar.
0.
Sıfır.
Çıkmadı. Vallahi çıkmadı ya.
Supercell yapma bunu.
Ama vermen gerekiyor Supercell. Bir.
1.
Geliyor.
Bir geliyor.
Sakin.
Geliyor. Tamam dur.
Bir şey gelecek.
Şöyle bir enerjinizi verin. Şöyle bir efsanevi çıkıyor gibi
Hadi.
Hadi.
düşünün.
Hadi Supercell.
Hadi enerjinizi verin.
Gel buraya ver süper aslanı.
Arkadaşlar sizler de kanala abone değilseniz abone olun. Enerjinizi verin. Sonra Lu Spike zannettim. Allah'ım Spike zannettim. Lu'yu çıkarttık.
Karakter çıktı Lu.
Karakter çıkardık. <laughs> Lu'yu çıkardık. Oh be. Enerjimizi verdik. Bakın ne oldu? Karakteri çıkardık. İnşallah size de çıkar arkadaşlar.
Hadi bir tane daha enerji verelim. Bir tara ver.
Haydi bakalım.
Hadi.
Haydi bakalım.
Şimdi iki yazarsa gelecek. Çünkü Lu'ya güç
Gazla.
Hadi bakalım.
puanı.
Haydi. Bir.
Bir.
Tamam.
Doğru çıktı zaten.
Tamam. Lu çıkardık en azından.
Oranlı düştü mü acaba?
Güzel. Bir bakalım oranını da bakalım. Destansı orandaydı Lu.
O 12-0.
12.05 hala yüksek. Bence hala çıkma ihtimali var. Gizemli oranı da 26-12 bu arada. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 2 tane karakter çıkardık ve 23 tane mega kutu açtık tam tamına. Yıldız güçleri, aksesuar hepsi kaynadı gitti arkadaşlar.
İki tane aynı aksesuar da çıkarttık.
Aynen. Byron'un <laughs> grip aşısı.
Grip aşısı.
Aşı olun arkadaşlar bu arada, onu da verelim. <laughs> Videoyu izlediyseniz like atın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.